Güzelim çık ortaya çık. Aşktan saklanmak ne demek? Mutluluğun formülü çok açık. Engin Altan düz yatan. <laughs> Hadi bakalım kolay gelsin. Engin Altan düz yatan. Bana ne ben anlamam. Engin Altan düz yatan. Engin Altan düz yatan. Aman Allah. Engin altan düz yatan Tarararam Engin altan düz yatan Engin altan düz yatan Ben de bitip tükenmeyen umut olmasa Ferhat'ın dağları delen sabrı olmasa Engin Altan düz yatan o, Sevdar olmasa, Sevdar olmasa. Engin Altan, Engin Altan, sevmem ben hiç kimseyi. Engin Altan, Engin Altan, sevemedim ben düz yatmazsan. Engin Altan düz yatan, diyaframda konuşan. Ey. Her şeyi anladım da düz yatam ne oğlan mendili eline mendil verdim eline kusura bakma ama ağlamadım... kimsesine o. Oh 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 oh. <laughs> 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 Ateşteyim ateşte, ateşte Engin Altan düz yatar işte Hayır düşer miyim ama Engin Altan ya Yatar yani, düz düz yatar <laughs> Biraz yorgunuz belki Olsun döneriz en başına Hayatta ne Altan, düz yatan. Allah! Düz yatan. Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan.